Halkın gerçek sesi. Kanalınız Gold Haber TV. Bizi izlemeye devam edin.
Gold Haber TV'ye hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone ve katıl üyesi olursanız seviniriz. Süper teşekkürle bize destek olabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Niğde'nin Bor ilçesinde karnabahar tarlasındayız. Karnabahar tarlasında da ürün tarlada kaldı. Ve buna da don vurdu. Çünkü ürün değer bulmadı. Tarlada değer bulmayan ürün 20 liraya pazardayken burada sökme bedelini karşılayamayacağı için üretici ürününü tarlada bıraktı. Görüldüğü gibi karnabahar tarlada. Buraya yapılan harcamanın, buraya yapılan masrafın çıkmadığı gibi aldığı fidenin parasını bile ödeyemedi.
Ödeyemedi.
Birden çok çiftçi arkadaşımıza gel konuş diyoruz. Diyorlar ki bankaya borcumuz var. Ya yarın bizden bunu tahsilatına gelirlerse ne yapacağız? Görünmek de istemiyorlar. Bu konuda siz arkadaşlar adına ne diyorsunuz?
Vallahi göründüğü gibi işte böyle güzün bu karnabahar oldu. 20 liraya pazarda satılmadı.
Şimdi 50 lira.
Şimdi 50 lira. Şimdi de bunu don vurdu.
Bu donla ilgili falan tespit var mı?
Yok.
Sen biraz evvel kahvede konuştuk. Çok arkadaş borcum var diyor.
He, borcumuz var. He. Fideciye bile fidecilere borcumuzu ödeyemedik. Bankalara borcumuzu ödeyemedik.
Şimdi Kara Lahana'da da tarlada kalmış.
Karalana'da tarlada kaldı.
Karnabahar tarlada kalmış. Yılda Türkiye 23 milyon ton gıdasını israf ediyor.
Evet.
Çöpe atıyor. Bu nerede başlıyor? Daha tarladayken ürün değer bulmadı mı bu çöp oluyor. Sonra pazara geliyor, satılmadı mı çöp oluyor. Depolanma şartları uygun olmadı mı çöp oluyor. Sofraya gidiyor. Sofrada tüketici alışkanlığı bir kısmı tüketiliyor, bir kısmı kalıyor. O da çöp oluyor. Ve Türkiye büyük bir israfı tarımda yaşıyor. Türkiye'nin kesinlikle israf seferberliğini başlatması lazım. Zaten tarım politikaları yetersiz. Yanlış tarım politikaları nedeniyle çiftçi mağdur. Hayvancılık yapan zor durumda. Üstüne üstlük bir de israf var. Binlerce ton karnabahar tarlada kalıyor. Kara lahana kalıyor. Diğer satanlar da salı pazarını gezdiğimizde borda hepsi dert yanıyor. Pırasadan para kazanamıyorum diyor, ıspanaktan para kazanamıyorum diyor. Bunlar kışlık mevsim ürünler. Yani tüketiciye dönemin ürünleri de değer bulmuyor. Buraya da geldik, insanın içi üzülür. Binlerce dönüm arazide kara lahana tarlada kalmış. Yazın gidiyorsun karpuz tarlada, kavun tarlada, patates toplanmadan tarlada. Geldik şimdi burada karnabahar da tarlada. Büyük şehirlerde tüketicilerin almaya gücü yetmiyor. Emeklimiz, asgari ücretimizin cebindeki para bu ürünleri tüketmeye yeterli değil. Ama üretici de tarladaki ürün tarlada üretildikten sonra pazara götürecek takat kalmamış. Çünkü bunu alacak kişi düşük fiyat veriyor. Düşük fiyat ürünü kurtarmıyor. Ha bugün ha yarın satarım derken satamıyor. Bir de don vuruyor ve işte gördüğünüz gibi karnabahar tarlada kalıyor.
Zaten bunun depolaması yok. Bunu sattın sattın satmadın. Don vurduğu zaman bu ölüyor.
İşlenmiş ve dondurulmuş gıdaya dönüşecek bir tesis de yok.
Evet, yok.
Eğer bunlar buradan kalkıp da örneğin turşu yapılsa, örneğin konserve olsa, örneğin buna benzer bir tesis olsa bu ürün belki çöp olmayacak, oralarda değer bulacak.
Yok. Olmayacak. Evet.
Ama bölgemiz elmada üçüncüyüz, lahanada ikinciyiz, patateste birinciyiz, çavdarda birinciyiz, fasulyede birinciyiz. Tarım kenti Niğde'de tarım ürünlerini işleyecek bir entegre tesisimiz bile doğru dürüst yok. Böyle olunca üretim öncesi israf, üretim süreci israf, rafta israf, sofrada israf, bu ülkenin milli değerlerini de tüketiyoruz. Ama en büyük zararı üretici görüyor. Siyasi iktidarın planlamadan uzak, öngörü yetersiz ve sorunları çözümcü bir yaklaşım olmayınca tarladaki üründen haber olmayan oradaki yöneticiler bu ülkenin içine düşürüldüğü durumun farkında değil. Yani bu ülke soğanı bile ithal eder hale getirildi. Yarın daha acı günleri yaşayacağımızın bunlar da kanıtı.
Tarlada kaldı.
Kara lahana tarlasındayız. Bu tarlada yaklaşık 25 dönümlük arazideki kara lahana tarladan bir tane üreticimiz sökmedi. Çünkü maliyetini karşılamadı. İşçilik giderini de kattığı zaman zarar edeceğim diye bu da kara lahanaya el sürmedi. Görüldüğü gibi kara lahana tarlada kaldı. Şu anda pazarda tanesi 25 lira. Ama dönem içinde sökülmediği için artık kara lahana çürümek üzere ve buraya 500 bin liralık tohum ve işçilik gideri de yaptı. Öyle olunca ürün değer bulmayınca üretici bunu ben niye üreteyim diyor. Üretici üretmediği zaman da gelecek yıl bu ürün daha az olunca fiyat daha çok artıyor ve hiçbir destek de alamıyorlar. Bir de sizden dinleyelim olayı.
Buraya işte burası 25 dönüm. 500 bin lira buraya masraf ettik. Satılmadı, tarlada kaldı. 5 lira verdiler buna şeyde. Nakliyesini, işçiliğini kurtarmadığı için kesmedik. Ondan sonra böyle oldu.
Bankadan kredi kullandınız mı?
Bankadan kredi kullandık.
Kredi kullanıldı ama ürün yok tarlada.
Ürün yok.
Şu anda ne yapacaksınız?
Bu kaldı, çürümek, çürüdü işte, bitti.
Bu tarla tekrar sürülmesi gerekiyor.
Sürülecek, yeniden şey olacak, temizlenecek.
Ürün ekeceksiniz. Peki bu ne olacak? Bitti mi artık bu?
Bitti bu, bitti artık, bitti.
Ya bunu İstanbul'da, Ankara'da insanlar bunları alamıyorlar.
Burası bitti.
Fiyatları yüksek.
Abi biz de burada satamıyoruz. Biz de vallahi bilmiyorum.
Nasıl olacak bu iş?
5 liraya bunu kesmek, buradan yüklemek maliyeti. Ondan sonra Adana'ya, Mersin'e göndereceksin işçiliği, şunu bunu masrafını kurtarmıyor.
Bunu şimdi önce dikiminden neler yapıyorsunuz? Kaç su veriyorsunuz? Kaç gübreleme yapıyorsunuz?
Fidesi bunun, fidesi 5 lira 6 lira zaten bunun fidesi. 6 lira fidesi, masrafı şudur budur bunu.
Gübre atıyorsun, su, bütün bunlar gider.
Gübresi tabii. Su, damlama he.
Şimdi buradan gittiği zaman o olduğu yerde fiyat artıyor, vatandaş alamıyor. Siz de burada tarlada binlerce dönüm ürün burada kalıyor.
Tarlada kaldı.
Hiç sahip çıkan yok mu ya bu ülkeden? Bakanlıktan biri gelmiyor mu? Niye ürün kaldı?
Vallahi gelen giden ilk defa siz geldiniz. Böyle gelen de yok, giden de yok. Bakan da yok.
Bir üretici olarak ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğiz? Bırakacağız. Bırakacağız. Yapmayacağız, bırakacağız.
Sen yapmayacaksın, o yapmayacak. Millet neden alacak? Bu da mı ithal gelsin diyor.
Vallahi bilmem. O da ithal gelsin, ne olursa olsun. Biz zarar ettikten sonra, doğru mu? Biz emeğimizi karşılamadık mı? Bunu ne emekler çektik? Çapası, gübresi, ilacı, çoluk çocuk, tırnaklarımız burada kaldı. Vekilim. He.
Bu peki tarımdan uzaklaşan var mı bölgede ekimde?
Vallahi böyle olursa uzaklaşacak.
Bundan önce ne burada yetiştiriyordunuz?
Aynı yine Kara Lahana, karnabahar. Karnabahar da aynı şekilde oldu.
O da tarlada kaldı diyorsun.
He, o da tarlada kaldı. He, orada, o da şurada. O da orada.
Binlerce dönüm ürün ne yazık ki çöp oldu.
He.
Gıda israfı dediğimiz
1 liralık satmadık vekilim. 1 liralık buradan mal satılmadı. Olduğu gibi kaldı. Ondan sonra da soğuklar başladı zaten, dondu.
bir lahananın tarlada kaldığının somut göstergesi. Bu kara lahanadan bir adet dahi tarlada satılmadı diyor arkadaşımız.
Satıldı. Evet.
Ve şimdi havalar soğuduğu için görüldüğü gibi artık lahana da dondan etkilenerek yok oldu.
Yok oldu.
Bu üreticinin zararını tespit eden yok.
Bak.
Hani deniyor ya üreticiye destek, destek, destek. Ortada ne destek var? Köstek var. Konuşursa başı ağrıyor. Konuşmasa ürün tarlada kalıyor ve artık giderek üretimden uzaklaşıyor.
Evet.
Her üretimden uzaklaşan çiftçiyle gelecek sene raftaki bir ürünün fiyatı daha artıyor.
Her sene böyle.
İçinde bulunduğumuz koşullarda seneye buraya kara lahana eker misiniz?
Hepimiz.
Ekilmez. Bir de bunu yarın sürdüreceksin, kaldıracaksın.
Aynen, aynen.
Hayvan yemi dahi olmamış ya.
Olmadı.
Hayvan yemi dahi olmamış.
Olmadı. Zaten bunu hayvan yemez. Vekilim bu zaten çürümüş bak, içine almış. Soğuk içine almış bunu. İçine almış bu. Kokmuş. Bitmiş.
Tarlada kaldı ürün yani.
Tarlada kaldı.
Binlerce dönüm kara lahana tarlada, Ankara'da, İstanbul'da, marketlerde bu ürünü de vatandaş rafta alamıyor. Emekli alamıyor, asgari ücretli alamıyor ve ülkenin içinde bulunduğu tarım politikasının en acı tablolarından biri de görüldüğü gibi tarlada ürün kalıyor. Üretici mağdur, borcumu nasıl ödeyeceğim diyor. Bir borç yapılandırması yok. Kredi almaya bankaya gidince diyorlar ki Bağkur prim borcum var, sana kredi yok. Kredi de vermiyorlar.
Evet, evet.
Yani çiftçi kredi alamadan üretimi nasıl yapacak? Ey ülkeyi yönetenler bakın. Kara lahana tarlası. İsraf denilen olgunun en somut göstergesi. Bu çiftçiye sahip çıkın. Ülkeye iyilik yapmıyorsunuz. Bu kafayla giderse bir gün bu tarlada kara lahana değil ürün de olmayacak, boz bir toprak olacak.
Halkın gerçek sesi. Kanalınız Gold Haber TV. Bizi izlemeye devam edin.